Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bu hangi YouTuber diyoruz ve YouTuber'ları çizerek anlatmaya çalışıyoruz. Ekip arkadaşımızda iki tane takımımız şu anda. Takımlar nasıl?
Tamer'le ben olayım işte.
Hiç olmadık.
Tamam.
En farklı takım.
Hiç olmadı.
Güzel, biz Serdar'lıyız.
Gel lan biz de çakalım.
Ha?
Şöyle bir hareketimiz var.
Kıskanç.
Çakamadınız.
Toplam bir dakikamız var ve bir dakikada kaç tane anlatırsak, toplam 8 tane var diye hatırlıyorum ben. 8 tane bakalım kaç tane anlatabileceğiz. Kim başlasın?
Taş kağıt makasa gel ya.
Tamam. Takımımızın kaptanı olarak sen taş kağıt makas.
Teşekkür ederim.
3, 2, 1.
Başlamak istiyor musunuz yoksa biz mi başlayalım?
Ne diyorsun, biz başlayalım mı Tamer? Gel bir hayırlayalım hadi gel.
Top mu kalemi?
Sen mi çizeceksin?
Sen çiz sen.
Top mu kalemi mi?
Sen biraz daha iyisin o konuda çizimde.
Gel.
Oo, ver.
Gel sen tuval yapayım.
Buyurun. Şövalye.
Evet.
Sakin dur.
Şövalye. Bu arada pas yok.
Tamam.
Düşünme hakkım var tabii ki.
Türkler mi bunlar?
Hepsi Türk. Hepsi Türk.
Arada yabancıları da atalım ya.
Oha.
Oha. <laughs> Bu arada zor yani.
Daha...
Oha diyorum.
Zor.
<laughs>
Tamam, başlayalım mı?
Ya bir dakika.
Konuşmak yok. Lütfen.
Ya konuşmak yok. Çok bir şey söylesin.
Ama konuşuyorsun şu anda.
Tamam bir şey söyleyeyim ya. Bugün daha bir saat önce videosunu izledim.
Hay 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 hay. Hay hay
Tamam.
Ha.
hiç yok. Bak kopya.
Ben ne bileyim.
Şu an kopya verdi abi.
Ama bir dakika daha tamam.
Bir şey diyeyim. Lan ben Tamer'in bir saat önce ne izlediğini
Kopya verdi.
Nereden bilsin ya?
bilmiyorum.
Kopya verdi. Bundan sonra bir daha yok abi.
İzlediğini nereden?
Tamam tamam bir daha yok.
Bir saat önce izledim, ben nereden bileyim?
1, 2, 3 başla.
Bir dakika dur. Tamam başladım tamam.
Başladı valla.
Çizemem ki, keşke çizebilecek olsam.
Barış Özcan mı?
Vallahi Barış Özcan, kara gözlüklü başka kimse yok. <laughs>
<laughs> Gözünden tanıdım.
Valla çamura yatacağım ha. Demin izledim falan diyor yani. Tabii
Oğlum ben
Barış abi.
ne izleyeceği belli
Tamer'in izlediğini nereden bileyim ya?
Barış abim selamlar.
abi.
Hayır abi, Gamer falan izlemiş de olabilirdi yani, ben ne bileyim.
<laughs> Ama dur dur. Şimdi.
Nereye koydun?
Ne bileyim attım bir yere.
Serdar hiç sıkıntı yapma.
İkinciye mi geçtin?
Hiç sıkıntı yapma abi.
Evet ikinciye geçtim.
Makyaj kanalı mı?
Aa bir dakika ya, kafa sallıyorum.
Bir şey diyemezsin zaten şu an sen. Bitti.
İdil Tatari. Merve Özkaynak.
Biraz böyle mutlu çizeyim ya.
Son 15 saniye.
Meryem Can.
15 saniye.
Güneş Sarı.
Son 10 saniye.
Sebi Bebi.
<laughs> Oh be, yemin ediyorum ben söyleyecektim de.
Sebi Bebi.
<laughs> Dayanamadım evet.
Evet, gerçekten
İki.
İki tane.
bravo, tebrik ederim sizi.
Bu arada şu gerçekten konuşmaması lazım da şu gerçekten koy bir saat önce ne izledi? Ben adamın bir saat önce ne izlediğini ne bileyim.
Ve
Tamam, yani tabii.
Tamer geleli bir saat olmadı.
Ya ben biliyorum, bir saat önce herkes aynı şeyi izliyordu yani, ne olursun.
ya ben ofiste değildim ki, nerede izliyorum?
Hayır ben 15 dakika.
Tamam, neyse.
Ben 10-15
Neyse.
Ve ben spor yapmaya motive oldum o yüzden.
dakika önce izledim.
Ben çizeyim Serdar.
Anlatacaktım dayanamayıp.
Çiz abi.
<laughs>
Ha?
Çiz abi.
Nasıl çizeceğim? Nereye çizeceğim?
Tamer'e çiz.
Tamam, sana çizeceğim.
Ben de gel.
Bir, hazır 1 2 3 başla abi.
Bir kraliçe mevzusu var galiba. Ayna. O ne ya?
Ben aynı yarım saat uğraştım, hep düz çizgi çizdi ayna dedi. <laughs> Niye uğraşıyorum ki bir tane düz?
Kral. Oyun kral falan mı?
Kral adam, adam kral. <laughs> Ben bilmiyorum ya.
Ben tahmin ettim de.
Bilemedim şu anda.
Ben de tahmin ediyorum. İki tahminim var benim bunda.
Bak.
Benim bir tane var da niye tek göz atıyor onu anlamadım.
Benim iki tane var. Son 10 saniye.
Eğri, eğri. Ya. Sivri, taç.
Son 5
Türet, türet, türet.
Taç.
saniye.
YouTuber'ları türet.
Asa.
Son 3
Asa.
Bilemedim ya.
saniye.
Abi Prenses Elif.
2, 1.
Yani Prenses Elif de Arapça Elif işte.
Ya bilemedim ya.
Elif. Elif.
Ben o kadar Arapçam biraz şey.
Benim Arapçam bu kadar var.
<laughs> Bak yazı yazmış. Yazı yazmak yasak bu arada.
Evet ben Osman...
Yani
Doğru. Harf de abi. O
Geçen sefer aynı takımda olduğumuz için itiraz etmedim Japonca'ya ama.
<laughs>
<laughs> Yazı yazmak yasak.
Ya çok pardon ya, ben
Neyse yok, bayağı zordu zaten ya.
Ben buna çocuk
çıkaramadım yani.
ben bir
Sebebi Burak Özcan kim lan? Barış Özcan kadar kolay değildi.
Barış Özel. Ben çocuk havuzu falan çizerdim ya. Direkt o geliyor aklıma.
Evet.
bu arada ben Takla King'e gittim bir ara.
Ben de
He.
Ben de onu
Onu
ona gittim de
diyecektim.
düşündüm.
Şey,
Sonradan fark ettim yok.
kız da ama yani.
Aynayı koyunca.
Yok bayağı zordu. Senin suçun değil bence Serdar'cığım. Buyurun efendim.
Evet.
Değil ya, bilen biri bilirdi, neyse.
al bakalım. Kalem uğurlu kalemimiz. Ben özellikle
İlk önce bir çekeyim.
1-0 mı şu anda? Ha?
2-0. Adamlar 2 sayı harcadılar.
2-0.
Ha, şey bir yendiler değil mi?
Bayağı harcadılar bizi ya.
Evet.
Tamam.
Tamam. Hiç konuşmuyorsun abi.
Ne konuşacağım oğlum?
3, 2, 1, başla.
çizimim yeter. Evet, iki gözlü. Dört gözlü. Bu başka bir şey çiziyorsun sen ya. Ha, iki kişi.
O ya.
Ha pardon. İnsan bunlar. <laughs> Pardon, ben <laughs> gözlere gittim.
İnsan bunlar.
Anne ve kız, anne ve çocuk. Allah Allah. İkisi de kadına benziyor bunların.
Kaş göz yapma abi.
İki tane kadın yan yana, kim video çekiyor ya? İşte Meryem Can, onun yanındaki bir tane kız var. O mu? Onun
Ben bir şey
Hop hop.
kızı bilmiyorum ben.
demiyorum abi, çiziyorum.
Kim var kadın başka? Makyaj. Kadın kadına çizen. İki kişi. Aa, hiç bilmiyorum ki. Nereden bileyim? Dur şimdi. İki tane kadın bunlar. Kadınla kızı. Kim var ya kadın kızı? Kadı kızı. <laughs> Kim olabilir? Ya başka bir şey çizsene, alakalı bir şey çiz.
Bitmiyor mu bu süre ya?
Ha?
Bilmiyorum abi.
Ben hiç bilemedim ya. Kim var? Kim var?
1 0.
Kim var? Kim var? Kim var? Kim var?
Kimdi?
Meryem Can'ın yanındakinin adını nasıl bilmezsin Elif ya?
Bilmiyorum. O kız... Ha, Elif.
Elif'ciğim özür dilerim. Meryem Can'la ayırmak için resmim çok kötüydü.
Ya ben de...
Biraz iyi yaptım seni
Ama ben...
Bu anne kız oldu ya.
kardeşim.
Anne kız ama oldu.
Bu arada E çizdim buraya bak. Ha?
Hayır, tarak bu abi, tarak, tarak.
E
Tamamen tesadüf,
Ya ben...
E şeklinde
tarak bu ya.
şeklinde tarak.
tarak çizdi.
Neyse bakalım.
Evet. 2-0 hala.
Bakalım dönebilecek miyiz?
Üstünlüğünüzü koruyorsunuz.
İyi de ben oraya gitmedim ki, onu düşünmedim şey. Ben iki kişi yok, ben anne kız yan yana video çekiyorlarmış gibi düşündüm.
Meryem Can'la işte
Çiz çiz.
ya dediğim gibi hani farkı öyle yaratmaya çalıştım çünkü çok kötüyüm kankacığım yani o konuda.
Aynen.
Çok kötüyüm.
<laughs> Resimde sen bakma bak. Hazır öndeyken galip gelelim.
Dur. Saate sen baksana tamam.
Aa, çok zor. Hayatta bilemez.
Hadi Tamer hazır.
Başladın mı?
3, 2, 1.
Başlıyor mu?
Izgara.
Dur.
Köfte. İdil. Tost mu? Sen şu kafa göz yapma abi.
Yapmıyorum tamam.
Tost. Ha tost. Tostçu Erol. Ha.
Süper. <laughs>
Güzel. Bayağı iyi anlattı abi adam.
İyi anlattı da sen de geç düştü biraz.
Müthiş. Evet.
Yemek yemek kanalı falan düşündün değil mi?
Boş.
Abi var yemek İdil falan dedim zaten.
<laughs>
Ha. Masa. Adam.
Tamam ya ben bunu... Oha. <laughs>
Bilmiyorum abi. Televizyon var, adam var. Konuşuyor. Yok abi bilmiyorum ya.
Hop bitti, ben söyleyeyim. Tepki kolik mi?
Ne bu?
Ne?
Ne?
Haber kanalı mı?
Stop.
Aa, Stalk.
Stalk!
Oo, Stalk da
Ha.
Severek izliyorum bu arada, evet.
çok iyi kanal ha.
Evet evet.
Abi güzel çizdin Stalk'ı ha. Ben hiç aklıma gelmedi
Stalk bayağı iyiydi.
Benim de gelmezdi.
de bayağı
Stalk yani şeyden çok güzel yakaladı şu ekran ve
Haberler
güzelmiş ya.
Bu daha neyini bilmiyorum.
üzerine bir şey sunuyor gibi.
Başka çizecek bir şey yok yani.
Haberler falan diyecektim de ne alakalı diye. Abi iyiymiş ya.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Saçlarını bile böyle kıvırcık benzetmişsin biraz.
Vallahi helal, helal olsun Serdar.
Eyvallah. Neyse olsun.
Bravo.
Kaç tane kaldı?
Bilmiyorum.
Bakayım. Ha?
Yendik zaten, yenmedik mi?
Daha dur ya.
Kesin yendiniz de. Hadi devam edelim.
2-1.
Devam edelim, bitene
Son 1 mi?
Son, evet devam edelim, devam edelim.
kadar edelim ya.
Baş.
Ben buna
Dur. Ne var? Adam şunu koyuyor. Baş diyor.
Baş.
Hadi Tamer.
anladım.
Enerji kardeşim çok iyi.
Yapabilirsin Tamer.
Tamam hadi.
Düşün.
Hadi bir, bir, 1, 2, 3.
Hadi.
Mikrobiyoloji kanalı.
Deney kanalı balık.
Ha.
Turgut Ekin.
Çok iyi anlattı
Turgut
Aynen öyle.
be.
Ekin. Tamamdır.
Hazır elindeymişken bunu da sonucunu anlat ya.
Piranalar pek benzemedi.
Zaten kazandın zaten. Şov yaparak bitirin. 4
Anlat. Ben
Ben
4 ile.
bunu...
Piranha'dan anladım. Turgut'tan anlamadım diyorum.
Ya bu çok basit de ben anlatamam bunu. Bak istiyorsan.
Hiç öyle düşünme.
Hangisi? Ha.
Melih süreyi daha...
Süre artık, süreyle işimiz yok artık ya.
Tamam hemen. Ya bunu çok basit de.
Son 20 saniye abi hadi.
Ya yok bu başka bir şey gibi oldu.
Güzel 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 gidiyorsun abi, güzel gidiyorsun. İyi başladın ya.
Bu başka bir şey gibi oldu. Bu yok palyaço değil de.
Palyaço şeyine benziyor. Soytarı şeyine, şapkasına benziyor.
Ay işte normalde saçı böyle de.
Takla King mi? Takla King mi?
Ha bak şimdi oldu saçı.
Sen niye her şeyi takla king diyorsun abi?
Taç yapıyorsunuz, Takla King geliyor.
Saç saç bu saç.
Saç değil saç.
Saç mı bu?
Bak şimdi saç böyle çok...
Abi çiz altını anlayacak altından zaten ya.
Ya bir
Yok çizemem ki.
Anlar anlar.
tane çene çiz.
Hayrettin mi?
Aynen.
Heh.
Allah Allah.
Eskiden onun saçlar böyleydi biraz.
Evet evet. Allah'ım ya.
Bu mu Hayrettin?
<laughs> Ya.
Hayrettin.
<laughs>
Evet, sizi tebrik ediyoruz o zaman
Biz de
Vallahi tebrik ediyoruz
sevgili.
tebrik ediyoruz.
ya.
Siz de fena değil.
Harcadınız bizi gerçekten.
Tamer'cim.
Çizimi
Dream Team.
Ben bu ara oynadığım her şeyde yeniliyorum ya nedense.
<laughs>
aşkta kazanıyorsun o zaman Serdar.
Ama zordu.
Bu arada buradaki tüm YouTuber arkadaşlarımıza, olanlar olmayanlara büyük dost sevgiler olsun, kucak dolusu.
Ama zordu bu sefer biraz.
Evet, aynen öyle. Zordu, zordu.
Sürçülisan ettiysek affola.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an ekranda görüyorsunuz, Tamer'le birlikte kafa topu oynadık ve Tamer, evet, kimi yendiğini görmek için
Kim yendi acaba?
Tabii ki ben yendim, ben yokum ama.
sürpriz bir sonucu var. Sürpriz bir sonucu var, görebilirsiniz.
Oha.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Görüşürüz.